Çocuklar, bugünkü etkinliğimizde sizlerle birlikte evde çok kolay bulabileceğiniz, renkleri öğrenebileceğiniz, sayı saymayı öğrenip gruplama yapabileceğiniz bir etkinlik paylaşacağım. Bu etkinlikte önce malzemelerimizi sayalım. Rengarenk boncuklar, çok hoşunuza gideceğini düşündüm. Yeşil boncuklarımız var. Bunu bir kaba boşaltıyorum. Pembe boncuklarımız var. Bunları da boşalttım. Mavi boncuklar, mor boncuklar ve son olarak turuncu renkteki boncuklarımızı bir kabın içine boşaltıp karıştırıyorum. Bunu küçük bir kardeşiniz varsa ya da arkadaşlarınızla en çok kim kendi rengini buluyor oyununu da oynayabilirler. Onun için hep beraber bu etkinliğimizi yapalım. Gruplama diyoruz bu etkinliğimizi. Yeşil renkleri bir tarafa, bunu sayı sayarak da yapabilirsiniz. Yeşillerimizi buraya alıyorum. Yeşil boncuklarımız buraya. Evet, eğleneceğinizi düşündüğüm bir etkinlik çocuklar. Yeşilleri buraya grupladığımda, evet, sırada pembe boncuklarımız. Pembelerimizi ayıralım, grup yapalım onları da böyle. Sesleri de çok güzel. Bunları ipe takıp kolyeler, bilezikler, sevdiğiniz arkadaşınıza hediyeler de yapabilirsiniz çocuklar. Okul öncesi evde çok sıkıldığınızı biliyorum. Çok az kaldı okullarımızın tekrardan bir araya gelmemize. Turuncu renklerimizi grupluyoruz şimdi sizlerle birlikte. Bunu sayı sayarak da yapabiliriz. Örneğin diğer rengimizi sayarak gruplayalım mı? Evet çocuklar. Sırada mavi rengimizi sayarak koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane mavi boncuğumuz ve son olarak mor renkteki boncuklarımızı toplu bir şekilde alıyorum. Grubumuzun orta kısmına koyuyorum çocuklar. Bugün sizinle bu etkinlikte neler öğrendik tekrar edelim mi? Renklerimizi öğrendik, gruplamayı öğrendik ve artık materyallerde neler yapacağımızı öğrendik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.